Selamlar Her Şey N B A ailesi, ben Baran Sönmez. Mikrofonun diğer ucunda Emre var. Takas döneminin son bölümüyle karşınızdayız. İlk bölümde Harden Simmons takasından bahsettik. Sonra Porzingis Dinwiddie takasına baktık. Şimdi kalan diğer takaslara bakacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, ilk takasımız o erken, biraz daha erken gerçekleşen dörtlü takasla, dört takımın olduğu takasla başlıyor. Hemen parça parça takasa bakalım. Milwaukee Bucks, Serge Ibaka ve iki tane ikinci tur draft hakkını kadroya kaptı. Sacramento Kings, Donte DiVincenzo, Trey Lyles ve Jackson'ı takıma kaptı Pistons'dan. Pistons'a baktığımızda Marvin Bagley'i görüyoruz. Clippers ise Rodney Hood ve Semi Ojeley'i aldı Milwaukee Bucks'tan. Yani çok fazla ismin olduğu bir takas. Hemen kısa kısa takım takım bakalım. Yani Kings'le bahsederken o Sabonis takasından sonra ne demiştik? Yani herhalde hedefleri, maksimum tavan hedefleri bu sezon play-in yapmak, bir şekilde playoff'lara girmeye çalışmak. Yani yine onu kovalayan bir takas görüyoruz. Hani bu seze, bu sene kazanmaya oynayan bir takım yapmaya çalışıyorlar. Hani kazanmaya, onları da tırnak işaretinde söyleyeyim. Çünkü DiVincenzo'dan hani sakatlıktan döndükten sonra çok iyi bir performans gösteremedi ama belki Kings'de daha iyi bir performans gösterebilir. Trey Lyles'ı sezon içinde yine verimli olduğu maçları da gördük. Aynı şekilde Josh Jackson da bazen oynuyor, bazen oynamıyor. Draft döneminin belki de en büyük floplarından biri olabilir. Ama Kings bu oyunculara süre vermeye, hak vermeye devam edecek. Çünkü play-in yapmaya çalışıyor. Burada en büyük takıma baktığımızda tabii ki de Milwaukee Bucks, Serge Ibaka'yı kadroya kattılar. Hani Ibaka'nın da biraz beklentilerin üstünde bir performansı vardı Clippers'dan. Çünkü hani artık bu sezon baktığımızda hani ilerleyen yaşı, sakatlıklardan ötürü artık basketbol kariyeri sona mı erecek diye düşünüyorduk. Ancak iyi bir performans gösterdi. Milwaukee Bucks da onu çekti. Son olarak da Marvin Bagley, zaten gideceğini biliyorduk. Gittiği yer Detroit Pistons oldu. Yani inşallah orada mutlu olur <laughs> Marvin Bagley.
O zaman ben de kısa kısa diğer takaslardan bahsedeyim. Ee, şimdi benim gözüme çarpan güzel bir takas olduğunu düşündüm. Daha doğrusu daha çok beklenen bir takas olarak Goran Dragic. O da zaten ilk patlayan takas oldu bu gece için. Şimdi Goran Dragic artı iki bin yirmi iki birinci tur korumalı hakkı Spurs'e gitti. Aa, Thaddeus Young ve Drew Eubanks artı ikinci tur draft hakkı da Raptors'a gitti. Ya aslına bakarsanız şu takasın kazananı Thaddeus Young gibi gözüküyor. Yani hani iki takım üzerinde de böyle çok inanılmaz kazandığını söyleyemeyiz ama zaten Goran Dragic işte personal reasons diyordu. Kişisel sebeplerden ötürü, takımın belki de kendisini sevmemesinden ötürü diyeyim artık, oynamıyordu. E, e, gittiği yerde Spurs'te de belki bir ihtimal serbest kalabileceği yönünde belli dedikodular hemen başladı bile. Zaten Dragic serbest kalır. Nerelere gidebilir? İşte Clippers'ın, e, Bucks'ın, işte, e, Şu anda bile zaten Mavs'in bile şu anda e, kendisiyle ilgilendiği söyleniyor.
Mavs.
Daha takas olur olmaz iki üç dakika sonra bunlar geldi. Ama şimdi Dragic'in piyasası bu kadar çokken Spurs'un de hemen bırakmaya niyetli olmadığına yönelik bazı şeyler, duyumlar aldık. Bakalım göreceğiz, Dragic işte Spurs için herhangi bir değer e, olacak mı önümüzdeki birkaç gün içerisinde. Thaddeus Young zaten tamamıyla Koç Popovich istediği kadar hani değerli bir oyuncu olsun. Benim için hala ederi olan bir oyuncuydu ama tamamıyla rotasyondan çıkarmıştı. Yani herkesin artık böyle Spurs'ta ölmesi, bitmesi, yerlerde sürünmesi gerekiyordu ki Thaddeus Young bir şekilde süre alabilsin. Ee, yani artık Thaddeus Young da bunun farkındaydı. Takasını istemişti. Raptors'a gitti. Raptors'ta da fena bir rotasyon yok. Kendine gene çok süre bulamayabilir. O ayrı bir konu ama hiç süre bulamamaktan iyidir nihayetinde. Biz Thaddeus Young'dan belki yirmi, yirmi iki, yirmi üç dakikalar bu Raptors macerasında görebiliriz. Raptors da gizliden gizliye fena bir parça almadı. İyi bir backup parçası aldı. İkinci beş için fena bir parça değil. Ama yani hiç oynamayan birinden böyle yirmi dakikaları geçtiği düşünülürse bu takasın kazananı bence Thaddeus Young oldu.
Evet, yani burada şunu da söylememiz lazım kesinlikle. Hani ben Dragic'ten belki daha fazla bir şeyler çıkarabileceklerini düşünüyordum. Ancak hani Raptors Siakam'ın dönüşünden beri, o sakatlığından dönüşünden beri gerçekten ligin en iyi beş altı takımı arasında kazanma oranı olarak çok iyi oynuyorlar ve hani ilk beşi gerçekten çok fazla süre almaya devam ediyor. Çünkü yedi kişilik bir rotasyonla oynuyor şu an Toronto Raptors. Hani Thaddeus Young'ın gelip bir yirmi dakika yirmi beş dakika süre alabilmesi, biraz o ilk beşi rahatlatabilmesi önemli olacaktır. Bir sonraki takasla devam edelim. Ee, yani belki de günün hayal kırıklığı uğratan takım, takımlarından biri Houston Rockets. Hani Eric Gordon olacak mı dedik, o olmadı. Christian Wood olacak mı dedik, olmadı. Hani Rafael Stone'dan hani yine güzel bir hamle bekliyordu Houston Rockets taraftarları. Ancak tek gelen hamle Daniel Theis'ı yollamak oldu. Şöyle güzel oldu tabii ki de bu. Tabii yani zaten Theis bazen oynuyordu, bazen oynamıyordu. O yüzden hani Alperen'in önünü kesen bir oyuncu değildi aslında. Çok fazla süre olarak belki sezon başında bunu görmüştük tabii ama son zamanlarda çok yoktu. Ancak Theis'ın dört senelik otuz altı milyon dolarda bir kontratı vardı. O yüzden o kontrattan kurtuldu. Tabii çok büyük bir kontrat değil bu ama uzun vadeli bir kontrat. Houston Rockets bundan kurtuldu. Karşılığında kimi aldı? Dennis Schroeder'ı aldı. Schroeder'ın da gitmesi bekleniliyordu. Se- kontratının son senesinde. O yüzden uzun vadeli bir şey değil ki Houston Rockets Schroeder'ı yollayabilir. Enes geldi. Enes'i de geldiği gibi Houston Rockets yolladı, boşa çıkarttı. Bruno da geldi. Bruno da gidecek gibi gözüküyor. Buyout olacak gibi gözüküyor. O yüzden Houston Rockets için direkt Theis'ı elden çıkarma, Theis kontratını elden çıkarma tarzı bir hamle oldu bu.
Şimdi benim sevdiğim bir takasa geçelim. Benim çok hoşuma gitti. Josh Richardson artı Romeo Langford artık korumalı birinci tur e, hakkı Spurs'e giderken Derrick White Celtics'e gitti. Hemen Schroeder'in yerini bir upgrade ile kapatmış oldu bir şekilde. Celtics fena hamle yapmadı. Yani şöyle bir düşündüğünüzde bir önceki takastan bahsedelim. Daniel Theis'in zaten bir Celtics geçmişi var. Zaten Celtics bir şekilde sürekli o pivot pozisyonunda nasıl oluyorsa sürekli bir sıkıntısı oluyor. Theis oraya illaki bir hani e, Time Lord abimizin yanına çok güzel bir eklenti oldu. E, Dennis Schroeder'in zaten hani gitmesi hep bekleniyordu. Derrick White gibi yani gayet iyi iş yapan, süre aldığında çok iyi e, işler başarabilen birisi Celtics'e geldi. Öbür tarafta da Josh Richardson artı Romeo Langford artık korumalı birinci tur. Hani Josh Richardson e, Celtics'te bu Covid'in vurduğu zamanlarda iyi işler yaptı mı? Yaptı. Kendisinden daha fazla şeyler bekleniyor muydu? Daha fazla şeyler bekleniyordu ama o, o seviyeye hiç çıkamadı. Romeo Langford zaten burada çok ekstra ekstra bir isim. Onu ekstradan konuşup süremizi uzatmanın manası yok. Çok kısa özetlemek gerekirse Celtics iki tane çok güzel hamle yaptı. Sizin tarafınızdan da şey yapıyorum. E, formdalar da. Derrick White'ın da gelişiyle birlikte fena bir takım olmadılar. Zaten yani nasıl oluyorsa Batı inanılmaz <laughs> kötü gidiyor yani. Abicim hiçbir şey yapmıyorsunuz, uyuyorsunuz, kalıyorsunuz. Doğu güçlendikçe güçleniyor, güçlendikçe güçleniyor. Bakalım sonu ne olacak? Hayır olsun Batı'nın.
Evet, çünkü yani Doğu'da şöyle bir şey de var. Hani bir ile sekiz arası beş buçuk maç fark var. Yani gerçekten çok yakın gidiyor ve Boston Celtics de burada yedinci sırada. Hani biz o ilk altıya girebiliriz hamlesi gibi geldi bana. Batı'ya baktığında bir ile sekiz arası on sekiz maç. Yani Batı ile Doğu gerçekten çok farklı ve Doğu'da o şişik orta bölüm diyeyim gerçekten çok çekişmeli olacak. Özellikle playoff yaklaşırken kim nereden girecek? O çekişmede olan, o çekişmenin biraz dışında kalan, çünkü beş maçlık bir mağlubiyet serisi var. Charlotte Hornets'la devam edelim. Yani hep bir tane uzun hamlesi bekliyorduk ondan. Konuştuğumuz hamlelerin başında Sabonis geliyordu tabii ki de. Acaba Sabonis olur mu? Belki Miles Turner'a yönelirler. Belki Christian Wood'a yönelirler diye düşünürken Charlotte Hornets Montrezl Harrell'ı kadroya kattı. Karşılığında Ish Smith ve Carey'i verdi Wizards'a. Ve hani baktığımızda kazanan Hornets gibi görüyorsun. Çünkü yine play-in yapmaya, play-in'i geçtim, playoff yapmaya çalışan bir takımdan bahsediyorsun. Ve hani Plumlee'den başka bir uzun almaları gerekiyordu. Tabii burada soru işareti de e tabii Montrezl Harrell'ın gelmesi P J Washington'ın dakikalarından mı çalacak? Plumlee'nin yerine mi ilk beş çıkacak? Hep beraber göreceğiz. Ancak yani Hornets'tan biraz beklediğimizin altında bir hamle geldi bu takas döneminde.
Şimdi çok e, birazcık artık minör takaslara geçeceğim. Onları da hemen ben teker teker geçeyim. E, Torrey Craig Suns'a gitti karşılığında. E, Jalen Smith ve ikinci tur hakkı Pacers'a gitti. Jalen Smith'ten hep çok ümitlerimiz vardı. Bu Covid zamanında e, Suns'ın uzunlarının hepsi çok kötü olduğu zaman da fena işler de yapmadı ama daha sonrasında Bismack Biyombo geldi. Onun da önü kesildi. Hiçbir şekilde bir yer, kendine yer bulamadı.
Uzatmadılar da zaten.
Yani şey yapmadılar. O yüzden şöyle bir ilginç bir kısım var. Yani Torrey Craig Pacers'ta çok iyi işler yapıyor muydu? Hayır, çok da iyi işler yapmıyordu. Ortalama bir rotasyon oyuncusuydu. Ama o Suns'a giderken mesela Jalen Smith'i ben Pacers'ın böyle bir toparlanma eğilimi varken birazcık daha tutmalarını beklerdim. Onu da salacakları yönünde bir şey geldi, haber geldi. O yüzden hani bu takasa baktığınızda Torrey Craig bir nevi Suns'a gitti. Suns rotasyonunu güçlendirdi. Bir de Aaron Holiday'in e, Suns'tan Wizards'a gittiği şeklinde bir, e, pardon tam tersi. Aaron Holiday'in Suns'a gittiği şeklinde bir haber geldi. Ne bakıyorum abi, haberleri geçiyor. Neye karşılık gitti, neye karşılık gitti?
Yok.
Sizde bir şey var mı? E, kimseye karşılık gitmiş mi?
Yok. Boşa gitti gibi büyük ihtimalle kont- yani bir, bir miktar para gibi gözüküyor oradaki gidiş.
Holo işte Holosko artı bir miktar para gibi gözüküyor. Yani Aaron Holiday de işte e, iç güveysinden hallice. Bakalım, yani çok da önemli bir takas değil. Asıl önemlileri takas yapmayanlar da orada goy goy çok güzel olacak bence.
Evet, yani çünkü Phoenix Suns'dan bahsediyoruz burada. Hani Torrey Craig ve Aaron Holiday'i aldılar ama beklediğimiz takasta çok düşündüğümüz bir isim Eric Gordon vardı. Eric Gordon için ilk konuşulan takım tabii ki de Cavs'di. Cavs'e cuk oturuyordu çünkü. Ancak Cavs Gordon yerine LeVert tarzı bir oyuncu alabileceğini görünce Gordon'u kenara ittirdi. Ben burada Phoenix Suns'dan bir hamle bekliyordum gerçekten Gordon için. Çünkü yani baktığında Torrey Craig öncesinde Phoenix Suns forması giyen bir oyuncu, sistemi bilen bir oyuncu. O yüzden hani belki ona mı yöneldiler ya da Eric Gordon'ın fiyatı çok mu yüksek geldi bilemiyorum. Ancak Eric Gordon yuvada kaldı. Onun gibi biraz önce bahsettiğim gibi de yani Houston Rockets çok sınıfta kaldı şu an bu takas döneminde. Yani ne Wood'u ne Gordon'u elden çıkarabildiler önemli bir parça ile. Onlar evde kaldı. Onun dışında hani Jerami Grant hep bir takas olacak, kesin takaslanacak, belki Lakers'a gider diye hep konuşmalar vardı. Ancak o da olmadı. Lakers <laughs> demişken Lakers'dan da bir hamle gelmedi bugün. Çok enteresan bir şekilde. Hep bahsettiğimiz ne paketi vardı abi? iki bin yirmi, iki bin yirmi yedi birinci tur draft hakkı, T H D ve Nunn. Hani belki bu üçünü paketleyip belki düzgün hani altıncı adam ya da ilk beşe kayabilecek bir oyuncu kovalarlar, alırlar diye düşünürken bunu da görmedik. Hani Harrison Barnes belki gelebilir tarzında konuşuyorduk. Bu da olmadı. Russell Westbrook'u zaten hani şu anda şu formunda elden çıkarma ihtimali sadece John Wall'la olabilirdi büyük ihtimalle. Onun dışında başka hiçbir şey olacak gibi gözükmüyordu. O yüzden Lakers'dan hiçbir hamle gelmedi bugün. Lakers taraftarları da mutsuz bir şekilde <laughs> Twitter'ı refresh etmeye devam ettiler gün boyunca ama bir şey olmadı. Yine hamle beklediğimiz bir takım daha vardı. O da New York Knicks'ti. Hani acaba panikleyip hani etrafta kim varsa almaya çalışıp draft haklarını yollarlar mı diye düşünüyorduk. Ama Knicks'ten de bir hamle gelmedi. Hani takas döneminin biraz hani kaybeden takımlarına baktığımızda hani hamle ya- yapmasını beklediğimiz ama yapmadığı, iyi ya da kötü Lakers'ı görüyorsun, Rockets'ı görüyorsun, Knicks'i görüyorsun.
Bir şey söylememe gerek yok bence ya. Var mı? Direkt kapatalım bence.
Tamam o zaman kapayalım.
Tamam, direkt kapatalım.
Kapayalım. Evet, böylelikle bütün gün gerçekleşen takasları sizler için yorumladık. Sizin için günün en önemli takası hangisiydi? En ta- kazanan takım hangisiydi? Kaybeden takımlar kimlerdi? Yorumlara bırakabilirsiniz. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Herkese basketbol dolu haftalar.
Umarız Her Şey N B A ile güzel bir takas dönemi geçirmişsinizdir arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizinle her şeyi paylaştık. Anlamışsınızdır artık. Takas, transfer, bütün haberler hepsi Her Şey N B A ile çok daha güzel. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.